Teflon tavalar yüz T L. Teflon tava yüz liraya geldi. Büyük boy cezvelerimiz elli T L. Tava yüz liraya. Büyük boy cezveler elli liraya. Büyük alın bir liraya.
Cezveler elli T L. Çelik saklama kaplarımız elli T L. İndirim burada, indirim burada. Kaplarımız elli T L, cezveler elli T L. Teflon tava, alüminyum tavalar sadece yüz T L. E, dünkü yaşanan olayda da e, piyasa değeri mesela çiğ köfte leğenlerimiz yüz elli beş T L, yüz altmış beş T L, yüz seksen beş T L iken biz yüz T L'ye sunduk satışa. E, bundan dolayı da çok yoğun ilgi yaşadık. İçerisinde tava, tencere falan da vardı. Ve çok yoğun ilgiden dolayı ben ürünlerimi açmakta güçlük de yaşadım. Zorlukla müşterilerin arasında sıyrılmaya çalıştım sadece. Ee, yaklaşık ürünlerimiz e, toplamda bine yakındı e, ve yarım saatte tükettik biz onları. E, çok şükür çok yoğun ilgi yaşadık. Bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Diğer yerlerden daha uygun bulduğumu, buranın e, satıcısının daha anlayışlı, hoşgörülü ve müşteriye hizmetinin güzel olduğu için. İndirimli olmasa buradan gelip alışveriş yapmam. Özellikle buranın e, ürünlerinden memnunum. Aldıklarımdan da memnunum. Mesela bazı mağazalarımızda yüz elli ise burada biraz daha indirimli yani. elli, yüz, yüz milyon daha indirimli bulduğum içindir.
Diğer yerlerde fiyatlar çok yüksek olduğu için buralar uygun. Dün alüminyum e, çiğ köfte leğenlerimiz her yerde iki yüz yetmiş beş iki yüz seksen civarında olduğu halde burada yüz T L'ydi. Ama çok güzel. Memnun kaldık yani.